Açabileceğimiz dördüncü ve son kutu. Buyurun Sevim Hanım.
Beyaz baston görme engelliler haftası.
Bir dakika.
Beyaz baston görme engelliler haftası. Bu cevap farkı 3 soruya düşürür mü? Göreyim. Queen's
Neredeydi?
Bir görevle hizmetle yükümlü olan kimse anlamındaki sözcük. Süremiz başladı.
Yok.
Gelmedi. Bu sorumuzda da 3 kutu açma hakkımız var. Birincisini açalım. Sevim Hanım. Müvekkil. Cevap doğruysa fark ikiye düşecek. Bir görevle hizmetle yükümlü olan kimse oldu mu müvekkil? Olmadı. Kutularımızdan biri daha açılıyor. Açabileceğimiz üçüncü ve son kutu da gidiyor. 10 saniye.
Bir dakika.
Kerem Bey. Muvazzaf. Muvazzaf.
Canlı yayın sohbeti şu an hazır.
İkinci ve son hakkını kullanıyor Kerem Bey. Muvazzafla farkı dörde yükselir mi?
Hiçbir sıkıntı yok. Şu an hazır.
Görelim. Tebrikler.
YouTube.
İngilizce'de meslek adına Giritli'nin coğrafi işaret tescilli lezzetidir. Çukurören nokta nokta. Süremiz başladı. Gelmedi. Kerem Bey. Biberi. Biberi. Aradığımız cevap Çukurören biberi ise fark ilk kez 5 soruya yükselecek. Doğru mu? Tutmadı. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonların kullandığı intihar uçağı. Süremiz başladı. Kamikaze. Kamikaze. Kerem Bey bu cevabıyla 6 soruluk avantaj yakalar mı? Tebrikler. 2018'den itibaren her yıl 7 Nisan'da etkinlikler düzenlenen özel gün. Nokta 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 koruma günü. Süremiz başladı. Gelmedi. Bu sorumuzda da 5 kutu açma hakkımız var. İkisini açalım.
Bir kutu daha. Bir kutu daha. 15 saniye. Açabileceğimiz son kutu da açılıyor. 10 saniye. 6 saniye. 3 saniye. 2 saniye Sevim Hanım buyurun.
Kişisel Verileri Koruma Günü.
Kişisel Verileri Koruma Günü. Antalya'dan misafirimiz Sevim Hanım 2 saniye kala verdiği cevapla farkı 5'e düşürür mü? Tebrikler. Osmanlı ordusunda ön safta yer alan, korkusuzluklarıyla bilinen süvari birlik. Süremiz başladı. Deliler, deliler. Bu cevap Kerem Bey'i Ben Bilirim'de bu akşamın birincisi yapar mı? Kutlarız. Efendim Antalya'dan ve İstanbul'dan misafirimiz.
Ve E'lerde takla atarken yapısal
Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sevgili seyirciler, ailenizin bilgi yarışması Ben Bilirim'e hoş geldiniz efendim. Ben Alper Ateş. Bu akşam yine hanımefendiler, beyefendiler sağ olsunlar stüdyomuza geldi. Birazdan da sorularımıza başlayacağız. Siz de eşlik ederseniz memnun oluruz. Her akşam olduğu gibi Baskın Köründe geliyor ve Ben Bilirim başlıyor.
Herkese merhabalar. İsmim Alper Doğan. 28 yaşındayım. Çeşitli mekanlarda DJ ve Tonmeister olarak çalışmaktayım. Yarışmaya İstanbul Beyoğlu'ndan katılıyorum. Herkese başarılar dilerim.
Merhaba, ben Elif Albulak. 37 yaşındayım. İstanbul Başakşehir'den yarışmaya katılıyorum. Aslen Balıkesir Bandırmalıyım. Ben Bilirim'in çocuk annesiyim. Ben Bilirim programını keyifle takip ediyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Muhammed Öztürk. İstanbul'da İslam'ın Özel Lisans son sınıf öğrencisiyim. Şu anda da üniversitemizin kampüsünden sizlere selam gönderiyorum. Ben Bilirim yarışması ailecek ekran başında oturup sonuna kadar keyifle izlediğimiz tek televizyon programı diyebilirim. Bu heyecanı ekran başında yaşadığımız gibi stüdyoda da yaşamak için gerçekten sabırsızlanıyorum. Ailemi de ekran başında Mutlu etmek istiyorum. İnşallah görüşmek üzere.
Merhaba, Funda Zeynep Ünver, 54 yaşındayım. Belediyenin bir oğluyum. İstanbul'dan katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
Tekrar çok teşekkür ederim. Efendim bu akşam da misafirlerimizle sizi buluşturma zamanı. Ben Yarışması'na hoş geldiniz. Bu akşam bir numaralı masamızda Funda Hanım'ı ağırlıyoruz. 2 numarada Alper Bey var. 3 numaralı misafirimiz Elif Hanım ve 4 numaralı masamızda da Muhammed Bey. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz Funda Hanım.
Hoş bulduk. Funda Zenginer, İstanbul'dan katılıyorum. 54 yaşındayım, emekliyim. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Ben de size başarılar dilerim Funda Hanım. Nasıl ısındınız mı masanıza?
Güzel, bir numara olmak iyi bir şey.
İyi midir?
Evet.
Kimisi çekiniyor. Bazı misafirlerim diyor ki ya bire düştüm. Kimisi 2'den 3'ten hiç şikayet almıyorum.
Yok, bir numarada olmak iyidir.
Ya baştan İyi midir diyorsun? Peki. Umarım keyifli geçer sizin için bu akşam.
İnşallah.
Ben de Başarılar dilerim efendim.
Eğleneceğiz.
Ve 2 numaralı masamıza adaşım Alper Bey'e dönüyoruz. Hoş geldiniz Alper Bey.
Hoş bulduk Alper Bey. Teşekkür ederim. İsmim Alper Doğan, 28 yaşındayım. Yarışmaya İstanbul Beyoğlu'ndan katılıyorum. Çeşitli mekanlarda Tonmeister ve DJ olarak çalışmaktayım. Yarışmacı arkadaşıma başarılar dilerim.
Ben de size başarılar dilerim. Alper Bey aslında işletme eğitimi almış fakat devamında müzik tarafına, özellikle ses tarafına çok fazla ilgisi var.
İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde turizm işletme bölümünü bitirdim 2007 yılında. Çeşitli deneyimlerim oldu ama şu anda Tonmeister ve DJ olarak devam ediyorum.
Gördüğüm kadarıyla bundan da çok mutlusunuz.
Mutluyum. Her şey yolunda.
Evet. Başarılar dilerim Alper Bey size de efendim bu akşam ben birlikte.
Teşekkür ederim.
Ve dönüyoruz Elif Hanım'a. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Merhaba, ben Elif Ağbulak. 37 yaşındayım. İstanbul Başakşehir'den katılıyorum. Aslen Balıkesir Bandırmalıyım. Yarışmaya ilk defa katılıyorum. Ve katılmak istedim. Yarışmacı arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum.
Ben de size başarılar dilerim Elif Hanım. Bu akşam ben birlikte efendim. Ve 4 numaralı masamızda da Muhammed Bey, hoş geldiniz.
Lan genişlik birazcık küçük oldu.
Hoş bulduk Alper Bey. Ben de Muhammed Öztürk, İbn Haldun Üniversitesi'nde lisans son sınıf öğrencisiyim. Bilgisayar Bilimleri okuyorum. Bu yarışma ailecek hep beraber ekran başına sonuna kadar oturduğumuz tek televizyon programı yani. Bu akşam ben de heyecanla katılmayı bekliyordum. Bugün nasip oldu. Bakalım inşallah hep beraber keyifli bir gün geçiririz.
İnşallah herkesin güzel hatırlayacağı keyifli bir gün olur benim için Muhammed Bey. Size de başarılar dilerim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, misafirlerimizi tanıdık. Artık ilk soruyu alma zamanı. Dönüyoruz Funda Hanım'a ve bu akşamın ilk harf tablosu geliyor.
Osman'ın O'su.
Osman'ın O'su 40 puanımız var. Bu akşamki ilk sorumuz bilişimden şöyle soruluyor. Bilişim teknolojisinde sıkça kullanılan çift kelimesinin dilimizdeki karşılığı. Süremiz başladı.
Gelmedi. Ben bilirim diyen varsa şu an tüm butonlarımız aktif.
Şu an ses iyi olması gerek.
Dilimizdeki karşılığı için bir kutu açalım.
Öyle değil mi?
Bir kutu daha. 20 puan kaldı. Muhammed Bey. Yonga. Yonga. Bu akşamın ilk puanı Muhammed Bey'e yazılır mı? Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun Muhammed Bey. Ve ikinci harfimiz için Alper Bey'deyiz. Harflerin A'sı 40 puan değerinde tarihi yapılardan gelecek şu soru. Selçuklu döneminde inşa edilen Alaaddin Camii'nin bulunduğu ilimiz. Süremiz başladı.
Konya.
Konya. Konya. Bu cevapla da Alper Bey hoş geldin puanını alır mı? Tebrikler. Size de hayırlı uğurlu olsun Alper Bey. Puan bu arada ekranımıza geldi efendim. Konya Valiliğinden görsel ülkemizin önemli tarihi ibadethanelerinden Alaaddin Camii'ne gitti. Şimdi Elif Hanım'dayız. Üçüncü harf.
Kızın Doğan'ın D'si.
Doğan'ın D'si 40 puan, enstrümanlarla devam ediyoruz. Bağlama ailesinden bir çalgı. Süremiz başladı.
Davul.
Davul. Oldu mu? Olmadı. Bir kutu açmadan Alper Bey.
Dengi.
Dengi mi aradığımız cevap? O da değilmiş. Bir kutu açalım. Bağlama ailesinden bir çalgı için bir kutu daha. 20 puanımız var Elif Hanım.
Divan.
Divan. Elif Hanım açılış yapar mı görelim. Tebrikler. Hayırlı uğurlu olsun Elif Hanım. Size de efendim ilk puan. Muhammed Bey'deyiz, dördüncü harf.
Memleketim Erzurum'un E'si.
Erzurum'un E'si 50 puanı var. Gök biliminden geliyor. Güneşe yakınlık bakımından 8. gezegen. Süremiz başladı.
Merkür.
Neptün. Neptün.
Merkür.
Doğru mu? Kutlarız. Funda Hanım'dayız yeniden.
Turhan'ın T'si.
Turan'ın T'si 70 puan değerinde ticaretten alacağız şu soruyu. Ticari ilişkilerde sorumluluk yerine getirilmediğinde Karşı tarafça el konulabilecek para süremiz başlıyor.
Depozito.
Depozito. Doğru mu? Kutlarız. Böylece 5 sorumuzu
Vallahi bu videoyu çekmek yani
Hayırlı olsun Funda Hanım. Rica ederim. Alper Bey'e döndük.
bu videoyu çekmek zahmet olmadı çünkü
Bursa 60 puan kazanabiliriz. Atasözlerimizden geliyor.
<sighs> çok emek harcıyorum da olarak.
Çok daha iyi anlamındaki
Vakit kalmadım. Video çekeceğim zamanı da bulmadım yani.
nasihatten yeğdir.
O yüzden birazcık geç kaldığımı söyleyebilirim.
Müsibet bir nasihatten yeğdir.
Ama olsun.
Bir müsibet.
Sonuçta
Olmadı Muhammed Bey. Musibet. Musibet. Alper Bey'in üstünü U'ya çeviren Muhammed Bey puan
yani bir şekilde video çekmeye başlayacağım.
Muhammed Bey, Elif Hanım sizdeyiz.
Pek fazla video çekme zamanım olmadı çünkü yani
60 puan var. Bu kez Diego Diego.
ben video
Soyulup su içine atılarak satılan sebze.
içerik bulamıyorum desem yalan olmaz. Çünkü içerikler artık kısıtlanmaya başladı. Kapanma olsun filandır, öyledir. Ben de o yüzden yetiştiremiyorum desem yalan olmaz.
Enginar.
Şöyle yetiştiremediğim için üzgünüm. Doğal olarak yani
Sizdeyiz efendim. Muhammed'in M'si.
bir şey yapacağız. O yüzden Kick'te de yayında olacağız beyler.
Süremiz başladı.
Kick yani Kick'ten de yayınlara devam edeceğiz.
Kesmede.
Kick'ten yayınlara devam etmemiz sebebi ise şuydur beyler.
Kutlarız.
Yani içerikte sık yanlış olmaz.
8 sorumuzu geride bıraktık. Puanlarımıza bakacak olursak Muhammed Bey 250 milyar.
O yüzden pek fazla
Alper Bey 40, Elif Hanım 20, Funda Hanım'la devam ediyoruz.
da şey yapamıyorum. Ama eninde sonunda bir tane yapacağımı düşünebiliyorum.
Değerinde.
Şöyle aslında birebir canım sıkıldığı için video geldi.
Argo'da süremiz başladı.
Ya söyleyeyim çünkü böyle konu bulamıyorum. Konu bulamadığım için de birazcık göt patlaması yaşayabiliyorum. Yine de yani başlayacağım mı desem başlayacağım ama şu anlık olmaz.
Pişme oldu mu?
Sıkıntılarda filan.
Sizdeyiz Alper Bey.
Ama en kısa zamanda başlamayı düşünüyorum oysa ki.
Para birimlerinden alıyoruz sorumuz.
İsviçre'nin para birimi. Süremiz başladı.
Dediğim gibi Attack me titan Evoleşın oynayacağım. Attack me titan Evoleşın oynamamın sebebim içerik.
Doğru mu?
Genel anlamda içerik.
Tebrikler.
O yüzden canlı yayında başlayacağım. Canlı yayında eğer gelişebilirsek şeyde de başlamayı düşünüyorum. Ama belli olur mu? Olmaz.
Birbirinin değeri karşılıklı savunmadır.
Belki de
Süremiz başladı.
şey olacaktır, bilmiyorum. Yani çok kararsız olduğumu söylemem gerek. Kararsız olmam bir ziyade bayağı iyi geçiniyorum yani.
Tartışma. Oldu mu? Tebrikler. Alper Bey ikincilik koltuğuna taşıdı 150 puanla tartışma. Tebrik ederim Alper Bey. Sizdeyiz Muhammed Bey.
Payitahtın P'si.
Payitahtın P'si 50 puan varmış.
Öyle.
Yaz kategorisinden geliyor.
Pek fazla sıkıntı da yaşıyorum. O yüzden pek fazla ara vermek zorunda kaldım. Okul günleri olmasa videoya başlayacağım. Ama okul günleri olunca insan yoruluyor. Yorulduğu zaman da bir yandan da oynamak istemiyor yani. Ama en kısa zamanda oynayacağım. Yani iftar için oynayacağım. Şöyle bayağıdır video çekmediğim için bunu telafi etmek için ben şimdi bu canlı yayını çekiyorum. Canlı yayını da belki bazı kişilere yetkili başvurusunu anlatırım. Çünkü ben genel anlamda Discord'dan konuşuyorum. Discord'dan konuştuğum için de böyle oluyor. Yani pek fazla işe takılmayın. Yani çok fazla da yani şey yapamıyorum. Doğal olarak da böyle videolar gelmiyor.
Attack me Titan Evolution'a geçeceğiz ama ilk önce bir adamların gelmesini bekleyeceğiz. Gelmelerini bekleyene kadar oynayacağız. Oynayacağız. O yüzden ben pek fazla bu kadar işe takılmam. Takıldığım işlerde genel anlamda iş değildir desem yalan olmaz, çünkü iş değil. İlk önce adamlar gelene, yani takipçilerimiz gelene kadar Rainbow Six oynayacağız. Rainbow Six'te yeni gelen karakteri gösteririm. Zaten göstermesem niye Rainbow Six oynarım, öyle değil mi beyler? Rainbow Six oynarım. Daha sonra böyle çok kişi toplandığımızda da oyunlara başlamaya düşünüyorum. Oysa ki bu son günlerde bayağı bir şey böyle çok az takipçiler geliyor ve sizin sevdiğiniz içerikleri yapamıyorum. Yapamadığım için de işte Allah Allah.
Yarın belki şey canlı yayını gelebilir. Bilginiz olsun. Belki Rainbow Six canlı yayını gelebilir. Ama belli mi olur? Belki de gelmeyebilir. Yani kararsızım. Yani hangi canlı yayını çekeceğime kararsızım. Oysa ki pek fazla bir şey değil yani. Kafam iyi şu anlık. Tek tek düşündüğüm dün bu kanal ne zaman büyüyeceği. Kılı. Çünkü büyümüyor. Siz çabuk gidin. Şey yapın. Çabuk gidin, like, abone olun, bir arkadaşınıza gönderin. Çabuk. Line. Tamam, şaka yapıyorum bildiğin. Ama arkadaşınıza gönderirseniz ekstra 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 mutlu olacağım gençler. Çünkü abone lazım. Ben dayanamıyorum. Şaka. Ya oğlum şaka yapıyoruz ya, bir gülün diye amına koyayım. Tek amaç. Neyse. Bu arada şu an bekliyoruz. Ne zamana bekleyeceğiz bilmiyorum ama bekleyeceğiz. Ben niye bekliyorsam Allah'ım. Wow.
Vallahi şu an insanları bekliyoruz. Ay kafayı yiyeceğim. Niye insan bekliyoruz? Amaç ne? Neyse. Şöyle oyunu alalım. Evet. Dur lan, Rainbow Six oyunu değildi, pardon. Ha. Attack on Titan Evolution. Benim severek oynadığım ama video çekmeyi nasip olmayan oyunu. Niye video çekmek nasip olmadı bilmiyorum ama en azından böylesi daha güzel diyeyim. Emek harcanıyor. Wow. Baylık düzlerim. Şşt. Beyler canlı yayına, beyler attım linke gelin. Beyler attım linke gelin. La attım linke gelin be. Sen kime? Tamam. Evet, Attack on Titan Evolution. Aslında ben bu oyunun videosunu çekeceğim. Ama lanet olsun ki hiçbir şey yapmıyorlar.
Evet. Bakalım 5 spinden ne çıkacak lan? Vallahi süper ya.